Engelli milli sporcularımız da sayın seyirciler hayatta engel olmadığını bir kez daha gösterdiler. Dört milli sporcu İstanbul'daki dev akvaryumda onlarca köpek balığıyla birlikte bakın nasıl yüzdü.
Onlar paralimpik milli sporcular. Kimi ok, kimi yüzme, kimi de tenis alanında onlarca madalya getirdi Türkiye'ye. Dünya Engelliler Günü'nde de suyun büyülü dünyasına daldılar. Türkiye'de ve dünyada bizi temsil eden paralimpik olimpiyat oyuncuları işte az sonra köpek balıklarıyla beraber yüzecekler ve bir kez daha hayatta engelin olmadığını kanıtlayacaklar.
Heyecanlıyım, keyifli olacak diye umuyorum.
Biraz ürkütücü fakat bakalım göreceğiz ne olacağını.
Engelli insan diye bir şey yoktur. Biz de bugün bunu burada kanıtlamak için suyun altına gireceğiz.
Ve milli sporcular artık suyun altında. Onlara hem eğitmenler hem de dalış rekortmeni Şahika Ercümen eşlik etti. Milli engelli sporcular dalışlarını gerçekleştirdiler ve şu anda birer dalış eğitmeniyle birlikte içeride köpek balıklarıyla, vatozlarla yüzüyorlar. Onlara dalış rekortmeni Şahika Ercümen de eşlik ediyor. Arkandaki kim?
Babam.
Babana bir el salla bakalım, cevap verecek mi? Nasıl, baban güzel yüzüyor mu?
Yüzüyor.
otuza yakın köpek balığı yüzerken sporcuların burnunun dibinden geçti. Bu muhteşem yolculuğa vatozlar ve diğer balıklar da eşlik etti. Bir saatlik bu güzel maceranın ardından sporcuların mesajları aynı oldu.
Çok güzeldi. Hiç korkmadık. Bir tanesini elimdeydi. İnsanlar bize engel olmadığı sürece biz zaten engelli değiliz. Biz bunu biliyoruz. İnsanlara diyorum ki engelsiz olmayın.
Onlar hayatta engel olmadığını bir kez daha gösterdi. Kumburgaz'daki bu görüntüde Türkiye'de engellerin düşünülmediğini, asıl engelin zihinlerde olduğunu bir kez daha hatırlattı. Engelli bir kişinin bu üst geçide çıkması mümkün ama inmesi imkansız.
Ve son haberimiz, o haber İngiltere'den geldi akşam.